Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz dünyanın şekli ve sonuçları. Dünyanın şekli kutuplardan hafif basık, ekvatordan hafif şişkin bir görünümdedir. Yani tam anlamıyla kusursuz bir küre değildir dünyanın şekli. Ve biz yerin kendine has bu şekline geoid adını veriyoruz arkadaşlar. Dünya geoid adını verdiğimiz bu şekle kendi ekseni etrafındaki hareketi sonucunda ulaşmıştır. Kendi ekseni etrafındaki hareketi sonucunda bu şeklini almıştır. Görsel üzerinde de gördüğünüz gibi tam olarak kusursuz bir küre değil, kutuplardan hafif basık, ekvator üzerinden, ekvator kesiminden hafif şişkin bir görünüme sahip. Gelelim dünyanın bu geoid şeklinin sonuçlarına. İlk sonucumuz, dünyanın yarısı aydınlığı yaşarken diğer yarısı karanlığı yaşar. Şu an görsel üzerinde de gördüğünüz üzere dünyanın bir yarısı aydınlığı yaşarken diğer yarısı karanlığı yaşamakta. Küresel bir şekle sahip olduğu için dünyamız. İkinci bir sonucumuz, dünya üzerindeki aydınlık ve karanlık yarım küreleri birbirinden ayıran aydınlanma çemberi adını verdiğimiz kavramımız ortaya çıkıyor. Az önce birinci sonumuz, sonucumuzda değindiğimiz dünyanın bir yarısı karanlığı yaşarken diğer yarısının aydınlığı yaşaması durumunda karanlık ve aydınlık küreleri birbirinden ayırmak için bir sınır çizgisine ihtiyacımız vardır. Bu sınır çizgimiz de bizim için aydınlanma çemberi olacak. Üçüncü sonucumuz, ekvatordan kutuplara gidildikçe yer çekimi artar. Yer çekiminin en fazla olduğu nokta yerin merkezidir. Dünyanın sahip olduğu şeklinden dolayı, yani kutuplardan basık, ekvatordan biraz daha şişkin olmasından dolayı kutup bölgeleri ekvatora göre yerin merkezine biraz daha yakın olduğu için bu bölgelerde yer çekimi daha fazladır. Ekvator kesimi ise yerin merkezinden şişkinliği sebebiyle biraz daha uzak kaldığı için yer çekimi bu alanlarda biraz daha az olarak karşımıza çıkacak. Dördüncü sonucumuz, ekvator çevresi ve yarıçapı kutuplar çevresi ve yarıçapından uzundur.
Kutuplar çevresi daha basık, ekvator çevresi daha şişkin olduğu için haliyle ekvator çevresinin yarıçapı ve aynı zamanda çevresi kutuplara göre daha fazla, daha uzun olacaktır. Beşinci sonucumuza gelecek olursak, ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe güneş ışınlarının düşme açısı küçülür. Yani güneş ışınları gitgide daha küçük açıyla düşmeye başlar ve ışınların daha küçük açıyla düşmeye başlamasının sonuçları olarak meydana birkaç tane olayımız gelecek. Bunlar neler? Birincisi, sıcaklıkta ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe bir azalma meydana gelecek. Çünkü ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe güneş ışınlarının geliş açısı gitgide küçülecek. Işınların geliş açısı küçüldüğü için de doğal olarak sıcaklık şartlarında da bir düşüş meydana gelecek. Bununla bağlantılı bir diğer durum, sıcaklık kuşakları oluşacak. Az önce söylediğimiz gibi ekvatordan kutuplara gidildikçe sıcaklık şartlarında bir düşüş meydana geldiği için bununla bağlantılı bir şekilde ekvatordan kutuplara doğru sıcaklık kuşakları meydana gelecek. Sıcak kuşak, soğuk kuşak ve ılıman kuşak olmak üzere üç kuşağımız oluşacak ekvatordan kutuplara doğru. Bir diğer durumumuz gölge boyu kutuplara doğru uzar. Gölge boyu da yine ekvatordan kutuplara doğru bir değişiklik gösterecek. Çünkü güneş ışınları ne kadar büyük açıyla gelirse, yani dik ve dike yakın açıyla gelirse gölge boyumuz o kadar kısa olacaktır. Ama ekvatordan kutuplara hareket edildikçe güneş ışınlarının geliş açısı küçüldüğü için doğal olarak gölge boyunda da bir uzama meydana gelecek. Bir diğer durum, ışınların atmosferde aldığı yol ve tutulma oranları artacak. Ekvatordan kutuplara doğru hareket edildikçe güneş ışınları yeryüzüne ulaşmak için daha fazla yol kat etmek zorunda kalacaklar. Daha fazla yol kat ettikleri için de yeryüzüne ulaşmaya çalışırken atmosferde maruz kaldıkları tutulma oranı da artış gösterecek. Bu yüzden diyoruz ki güneş ışınlarının atmosferde aldığı yol ve tutulma oranı ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe bir artış gösterecek. Altıncı sonucumuz, dünyanın dönüş hızı, yani çizgisel hız dediğimiz hız. Ekvatordan kutuplara doğru bir azalış gösterecek. Bu nedenle çizgisel hızımız ekvatordan kutuplara doğru bir azalış gösterdiği için gün doğumu ve gün batımı süreçlerinde yaşanan alacakaranlık süresi dediğimiz süre kutuplara doğru uzayış gösterecek. Daha fazla uzayacak.
Dünyanın dönüş hızının ekvatordan kutuplara doğru değişiklik göstermesinin bir sonucu olarak. Yedinci sonucumuz, paralellerin çevre uzunluğu, meridyenlerin ise aralarındaki mesafe kutuplara doğru gidildikçe azalacak. Paralellerimiz yatay çizgilerimiz, meridyenlerimiz ise dikey çizgilerimiz. Bunların ne olduğunu tam olarak ifade edersek, iki kutup noktasına eşit uzaklıktan geçtiğini ve dünyayı iki eşit yarım küreye ayırdığını kabul ettiğimiz bir çizgimiz var arkadaşlar ve biz bu çizgiye ekvator adını veriyoruz. Paralellerimiz de ekvatora birer derece açıyla çizilen hayali çizgilerimiz. Yatay olarak, paralel olarak ekvatora birer derece açıyla çizilen hayali çizgilere paralel adını veriyoruz. Meridyenler ise ekvatoru yani paralelleri dik bir şekilde kesen, bir kutup noktasından başlayıp diğer kutup noktasına kadar ulaşan hayali çemberlerimiz, hayali çizgilerimiz olarak tanımlanıyor. Dünyanın küresel şekle sahip olmasının bir sonucu olarak da paralellerin yani yatay çizgilerimizin çevre uzunluğu, meridyenlerimizin yani dikey çizgilerimizin ise aralarındaki mesafe ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe azalış gösterecek. İki meridyen çizgisi arasındaki mesafe ekvator üzerinde yüz on bir kilometredir. Ekvatordan uzaklaşmaya başladıkça, kutup noktalarına doğru gidilmeye başladıkça bu yüz on bir kilometrelik mesafemiz gitgide bir azalış gösterecek. Tam kutup noktalarına gelindiğinde ise bütün meridyenler burada birleşerek bir nokta halini alacaklar. Yani meridyenler arasındaki mesafe kutup noktalarında sıfıra düşmüş olacak. Bir diğer sonucumuz, yeryüzünden yükseğe çıkıldıkça görülen alan genişler. Yeryüzünden yükseğe çıkılmaya başladıkça mesafeyle bağlantılı bir şekilde görülen alan da gitgide artış gösterecek. Bu da yine dünyanın küresel şekle sahip olmasının bir sonucu olarak karşımıza çıkacak. Bir diğer sonucumuz, dünya haritası çizimleri yapılırken biçim ve boyut bozulmaları meydana gelecek. Dünya gibi küresel şekle sahip cisimler bir düzlem üzerine aktarılırken mutlaka belli bir oranda hata payı ve yanılma payıyla karşılaşırız. Sıfır hatayla kusursuz bir şekilde küresel cisimlerin bir düzeye, bir yüz düzleme aktarılması, çizilmesi ne yazık ki mümkün değil.
Bu sebepten dolayı dünya haritaları çizilirken, bir düzleme aktarılırken mutlaka belli bir oranda hata payı ve bozulma payı görülüyor.